Kuyumcular, yatırımcıları kesme altın alımında olası sorunlara karşı uyararak, en çok kar sağlayan altın türlerinden biri olarak bilinen kesme altında potansiyel risklere dikkat çekti. Altın, yatırımcıların güvenli limanı olarak bilinen metal, rekor serisine devam ediyor. Gram altın, 2247 TL'yi aşarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Altın fiyatlarında devam eden hareketlilik sırasında, kuyumcular, genellikle yüksek kazanç sağlayan kesme altın ile ilgili uyarılarda bulundu. Kuyumcular, merdiven altı olarak tabir edilen yerlerden ucuz olduğu düşünülerek alınan kesme altının, ilerleyen dönemlerde bozdurulmak istendiğinde sorunlara neden olabileceğine dikkat çekerek, gram altın alırken sertifikalı olmasının önemini vurguladı. Trabzon'daki Nevzat Kuyumculuk Genel Müdürü Erhan Şakar, gram altın fiyatının son bir haftada yaklaşık 100 Türk Lirası arttığını belirtti. Şakar, altının dövize kıyasla daha fazla kazandırması nedeniyle yatırımcıların daha fazla altına yöneldiğini ifade etti. Fiyatların yükselmesiyle birlikte alım yapanların arttığını ancak bozdurmak isteyenlerin fiyatların daha da yükselmesini beklediğini söyledi. Şakar, altının 3500 TL'yi görebileceği öngörüsünde bulundu. Nevzat Kuyumculuk Genel Müdürü Erhan Şakar, merdiven altı olarak adlandırılan yerlerde satılan kesme altının güvenilir olmadığını vurgulayarak, güvenilir altın almak isteyenlerin mağazalardan almalarını önerdi. Şakar, kesme altının sertifikasız ve garantisiz olduğunu belirterek, bu tür altınları almanın ileride sorun yaşanmasına neden olabileceğini dile getirdi. Kuyumcuya bozdurmak için gelenlerin sıkıntı yaşayabileceğini ifade eden Şakar, mağazacıların kesme altın alıp satmadığını ve bunların atölyeler arasında dönen altınlar olduğunu söyledi. Şakar, yatırımcılara kesme altın yerine sertifikalı ve garantili altınları tercih etmelerini önerdi ve ucuzuna kapılarak kesme altın almamaları konusunda uyardı. Şakar, altının gram fiyatındaki artışın Trabzon'un simgesi haline gelmiş olan burma ve hasır bileziğinin fiyatlarını etkilediğini belirtti. Trabzon hasırının takım olarak 300, 400 ve 500 bin Türk lirası gibi farklı fiyat aralıklarında satıldığını ifade etti. Ayrıca, bileziğin kalınlığına göre fiyatının değişebildiğini ve son dönemde bir önceki fiyatına kıyasla 20-30 bin Türk lirası arasında artış yaşandığını aktardı. Amerika Birleşik Devletleri'li banka JP Morgan, altın yatırımcılarını ilgilendiren önemli bir açıklama yaptı. JP Morgan Chase and Company Küresel Emtia Araştırma Başkanı Natasha Kaneva, altının ons başına bu yıl 2500 dolara ulaşma potansiyelinin olduğuna dikkat çekti. Natasha Kaneva, Bloomberg'e yaptığı açıklamada, altının fiyatının cuma günü tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 2195,15 dolara ulaşmasının ardından 2500 doların bir olasılık olduğuna inanıyoruz. Çünkü piyasa aşırı heyecanlanma eğiliminde, dedi. Kaneva, bu fiyat hedefine ulaşmak için enflasyonda ve iş sayılarında ılımlılığın devam ettiğine ve Fed'in gerçekten kesinti yaptığına dair teyitlere ihtiyacımız var ifadelerini kullandı. Fed'in daha gevşek para politikasına yönelmesinin altının çekiciliğini arttırması bekleniyor. Politika yapıcılar, borçlanma maliyetlerini düşürmeden önce enflasyonun %2 hedefine doğru ilerlediğine dair daha fazla kanıt görmeleri gerektiğini söyledi.
Öte yandan Citigroup, önümüzdeki 3 ay için altın tahminini ons başına 2200 dolara yükseltti ve önümüzdeki 6 ila 12 ay için tahminini 2300 dolara yükseltti. Raporda, özellikle hisse senedi ve kredi piyasasındaki son yükselişler göz önüne alındığında, ikinci çeyrekte altının lehine olabilecek resesyon risklerine dikkat çekildi. Ons altın, 2189 dolar seviyesini test ederek en yüksek seviyesine çıkarken, gram altın ise 2228,31 lira seviyesinden satılıyor. İslam Memiş, altınla ilgili önemli açıklamalarda bulunarak piyasalara yön verdi. Uzmanlar ve yatırımcılar, Memiş'in açıklamalarını yakından takip ediyor. İslam Memiş, ons altında bir kar satışı beklediğini ve bu satışın yaklaşık olarak 80 dolar civarında olabileceğini belirtti. Özellikle ons altındaki bu satışın gram altın yatırımcıları için önemli bir gösterge olduğuna dikkat çekti. Memiş, ons altının 2100 dolar seviyesinin destek olarak takip edileceğini ve bu seviyenin altındaki geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini vurguladı. Ayrıca, salı ve çarşamba günleri ons altını takip etmenin önemine değinerek, yaşanan geri çekilmelerin kalıcı olmayacağını ve yönün tekrar yukarı olacağını ifade etti. İslam Memiş, verilerin açıklanmasının ardından gram altın yatırımcısına bir alım fırsatı doğabileceğini belirtti. Ons altındaki geri çekilmelerin gram altın yatırımcısına destek vereceğini ve bu durumun önemli bir fırsat olabileceğini ifade etti. Uzmanların bu yönlü açıklamaları, altın piyasasında işlem yapanları dikkate almaya davet ediyor. İslam Memiş, altın ve para piyasalarında yaşanan gelişmelere dair yatırımcılara önemli uyarılarda bulunuyor. Sert yükselişlerin ekonomi yönetimini rahatsız edebileceğini belirten Memiş, yeni kurallara ve açıklamalara hazır olunması gerektiğini ifade ediyor. Açıklamalarında, panik yapma bekle çarşı pazar karıştı uyarısında bulundu. Memiş, özellikle kripto para sahiplerini uyardı ve gram altının 3500 liraya çıkacağını belirtti. Özellikle kripto para sahiplerine yönelik uyarılarda bulunan İslam Memiş, Bitcoin ve diğer kripto paralardaki agresif yükselişlere dikkat çekiyor. Heyecanın gereksiz olduğunu vurgulayan uzman, sağlıklı ve kalıcı yükselişler için direnç seviyelerinin zamanla kırılması gerektiğini belirtiyor. Bitcoin'in 50.000 dolardan 69.322 dolara, ons altının ise 2038 dolardan 2141 dolara yükselmesini sağlıksız bulan İslam Memiş, kar satışlarına dikkat çekiyor. Sağlıklı yükselişler için direnç seviyelerinin kırılması gerektiğini ifade eden uzman, her an kar satışları yaşanabileceği uyarısında bulunuyor. Memiş, Bitcoin ve altın yerine tercihini borsadan yana kullanabileceğini ifade ediyor. BIST 100 endeksinde belirlediği destek seviyelerini paylaşan uzman, borsa ile ilgili öngörülerini aktarıyor. Ons altın ve gram altındaki değerlendirmelerini paylaşan İslam Memiş, gelecek hedeflerini belirleyerek yatırımcılara yol gösteriyor. Özellikle gram altının değeri üzerindeki etkileri detaylı bir şekilde açıklıyor. Makalenin son bölümünde, önümüzdeki haftanın ekonomik takvimine dair bilgiler veren uzman, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı, Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi ve Fitch'in Türkiye ile ilgili değerlendirme raporu gibi önemli gelişmelere dikkat çekiyor.
İslam Memiş, makalesinde piyasa beklentilerini paylaşarak yatırımcıları bilgilendiriyor. Sert yükselişlere karşı hazırlıklı olunması gerektiğini vurguluyor ve öne çıkan ekonomik gelişmelere dikkat çekiyor. Altın piyasasında son günlerde yaşanan hareketlilik, yatırımcıların ve ekonomi takipçilerinin dikkatini çekti. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen verilerin ardından ons altın fiyatlarında bir gerileme yaşanırken, dolar destekli gram altın fiyatları iç piyasada rekor seviyelere ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, faiz kararlarının altın fiyatları üzerindeki etkisi merak konusu olurken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, önemli değerlendirmelerde bulundu. Memiş, kendi YouTube kanalında yaptığı açıklamada, 20 Mart'a kadar piyasaların satıcılı bir yatay süreçte kalacağını öngördüğünü belirtti. Fed'in faiz kararına kadar bu durumun devam edeceğini ifade eden Memiş, ons altın fiyatlarının 2162 dolar seviyesinde olduğunu ve 2100 dolar seviyesine kadar bir düşüş yaşanabileceğini öngördüğünü söyledi. Memiş, Fed kararından sonra ons altın fiyatlarının tekrar yukarı yönlü bir trend izleyeceğini belirtti. Yıl sonu hedefinde bir bozulma olmadığını ve 2350 dolar seviyesinin test edilmesinin ardından yeni tahminlerini paylaşacağını ifade etti. Gram altın fiyatları konusunda da değerlendirmelerde bulunan Memiş, resmi kur tarafında 2240 Türk Lirası seviyesinin görüldüğünü, serbest piyasalarda ise 2405-2420 Türk Lirası aralığında 1 gram altın fiyatının olduğunu belirtti. Kapalı çarşı piyasasının banka piyasasına göre daha gerçekçi fiyatlar sunduğunu ifade eden Memiş, fiziki altın talebinde son haftalarda ciddi bir artış yaşandığını ve darphanenin bu talebi karşılamakta zorlandığını söyledi. Memiş, piyasaların 20 Mart tarihine odaklandığını ve Fed'in faiz kararını beklediğini belirtti. Dar bant aralığında sıkışan fiyatların yatırımcıları bir süre daha meşgul edeceğini ve fazla vakit olmadığını vurguladı. Bu gelişmeler ışığında altın piyasasındaki yatırımcıların ve ilgili tarafların özellikle 20 Mart tarihine ve Fed'in faiz kararlarına dikkat etmeleri gerektiği anlaşılıyor. Altın fiyatlarındaki dalgalanmalar hem ons hem de gram altın için farklı senaryoları beraberinde getirirken, piyasa uzmanlarının analizleri ve öngörüleri yatırımcıların kararlarında önemli bir rol oynayacak gibi görünüyor.